Merhaba arkadaşlar, Sevimli Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Videolarımın devamı için kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Bugün sizlere bu çok şirin bebek şapkasının yapımını anlatmaya çalışacağım. Farklı bir başlama tekniği var arkadaşlar, onu göstereceğim sizlere. Sonrası çok kolay, dümdüz haroşa örüyoruz. Şöyle ben size göstereyim, bakın. Burası dümdüz değil, zikzaklı gibi farklı bir başlama tekniği var. Onu anlatacağım sizlere. Ee, bu şapkam bir buçuk, iki, iki buçuk yaş için uygun, uygun. Yani bebeklerimizin kafa yapılarına göre değişir. O yüzden iki buçuk yaşa kadar uygun bu arkadaşlar. İstediğimiz renkte yapıp hem kız çocuklarına hem erkek çocuklarına çok rahat, ikisine de yani uyan bir model. Şöyle ben size markasını, numarasını, renk numarasını vereyim. Alize Baby Best Anti-Peeling özellikli. Bakın renk numarası da yüz altı arkadaşlar. dört numarada şiş tercih ettim ben. iki tane de pompon kullandık. Bu şekilde örgümüzü tamamladık arkadaşlar. Şimdi hep beraber yapmaya başlayalım. İpimizi ve şişimizi alıyoruz arkadaşlar. Şişimizi şöyle geçiriyoruz. İkiye ayırdık ipimizi. Normal ilmek atmayı bilenler çok zorlanmazlar, zaten çok basit. Normal ilmek atarken şu şekilde doluyoruz. Bunu şöyle alttan yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan üstünden geçiriyoruz. Şimdi düz yapacağız bir tane de. Yine alttan elimizi bakın şöyle. Şöyle alttan geçiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi düz. Şöyle içinden şöyle düz. Verin de böyle alttan. Şimdi düz. Bir o şekilde alttan geçiyoruz, bir düz geçiyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Şimdi düz geçeceğiz. Bir alttan, bir düz.
Bakın şöyle de şöyle içten, alttan, düz. İlmeklerim bu şekilde böyle ikili ikili oluyorlar. Şimdi düz geçeceğiz. Bir alttan, bir düz. Bu şekilde doksan ilmek olana kadar yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. doksan ilmek bana biraz az geldi. Ben yüz ilmek yaptım arkadaşlar. Kalan ipimi de şu şekilde bağladım. Şimdi örmeye başlayacağız. Şöyle ilk örüleceği zaman biraz zor oluyor. İlk ilmeğimizi alıyoruz. Düz. Şu şekilde. Düz. Ters geçtim. Tekrar ters geçtim. Şöyle düz. İki düz iki ters yapıyoruz arkadaşlar. İki düz geçtim. İki düz. İki ters. İki düz. İki ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde iki düz iki ters yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar ördüm. Tekrar yine aynı başlıyoruz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şöyle düz, ters, İki düz, iki ters. Yine aynı şekilde iki düz, iki ters örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, sadece diğer kısımda düz ördüğüm yerleri arka kısımda ters örüyorum. Ters ördüğüm kısımları da düz örüyorum. Bu şekilde yine iki düz, iki ters örmeye devam edeceğiz. Lastik kısmını ben tamamladım arkadaşlar. Şu şekilde toplam on üç sıra oldu. Siz bunu isterseniz daha kalın yapabilirsiniz ya da daha küçük de yapabilirsiniz. İsteğe bağlı, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden sonra artık tamamını haroşa öreceğiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bütün ilmeklerimizi şapkamız bitene kadar haroşa örüyoruz arkadaşlar. Önden de arkadan da aynen bu şekilde haroşa örüyoruz. Bu şekilde geçiyoruz ilmeklerimizi.
Arka kısmından da yine söylediğim gibi bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz, haroşa yapıyoruz. Şapkamızın tamamını bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Haroşa kısmımızı otuz dört sıra ördüm ben arkadaşlar. Şimdi hep beraber bitirme işlemini yapalım. İlk ilmeğimizi alıyoruz. İkinci ilmeğimizi örüyoruz. Diğer ilmeğin içinden geçiriyoruz. Örüyoruz. Diğer ilmeğin içinden bu şekilde geçiriyoruz. Örüyoruz. Diğer ilmeğin içinden geçiriyoruz.
Bu şekilde bitirme işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bitirme işlemini yaptım ben arkadaşlar gösterdiğim şekilde. Şimdi de şöyle ikiye katlıyoruz şapkamızı. Hem şu üstten hem de şu kenardan dikiyoruz. Şapkamız tamamlanmış oluyor. Şu iki kenarlarından iç kısmından dikeceğiz arkadaşlar. Hem burası hem burada. Ben iki kenarında diktim arkadaşlar. İki tane de pomponumu ekledim. Şapkamızı tamamladım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.